Merhaba. Deepest Sword adlı oyuna bakıyoruz. Bedava bir oyun. Kısa bir oyun. Tamam. Hmm, böyle çıkıyorum. Çok güzel. Tamam, Dragon. Zıplama tuşum yok, hiçbir şeyim yok. Bu kısmı zaten tanıtımdan da görebiliyordum. Take your best step. Step it hard. Öldükçe bize daha uzun kılıç yapıyor. Tamam. Şimdi daha farklı bir cave'deyim. Tamam. Aşağıdan gideceğim. Geçemiyor muyum? Tamam, geri gideyim. Buradan uçmam lazım. Bunu nasıl yapacağım? Yapamıyorum. O zaman aşağıdan. Ama burayı kırabiliyor muyum? Kırılabilir bir taşa benzemiyor mu? Olmuyormuş. Başka tuşum yok. Burayı nasıl geçebilirim? Ya da geçebilir miyim? Şöyle biraz... Heh, tam öyle geçebilirim bence. Tam beni yukarı atması lazım. Aa, niye geçemedim? Bence geçebiliyor olmam lazım. Milimetrik. Beni geçirmiyor bir şekilde. Heh. Geliyorum, bekle beni. Deniyorum. Köpeği mi kurtaracağız? Geliyorum, beklesen. Tamam, teşekkürler. Ağır diyormuş. Yani bu kılıcını yükselttim ama ağır. Tamam. Cave daha da ilerlemiş. Daha da uzağa gitti. Bu sefer aşağıdan gidemeyeceğim çok belli. Checkpoint var.
Sanki ben yukarıdan gidebilirim. Giderken beni de götürüyor ha. Buradan gidemeyeceğim değil mi? Evet. Bu işin zorluğu burada. Beni geri atıyor. Hı. Hop. İyi, iyi sıçramam lazım. Böyle. Tamam, geldim. Bekle beni. Bu da hep bunu söyle bak, kılıcımın büyüyerek geldiğimi fark etmiyor musun? Bu da anladı, geliyorum. Kılıcın uzunluğu limite yaklaşmış. Bu kadar güç belki sana zorluk çıkartabilir. Evet, biraz zorluk çıkartıyor. Ne yapacağız? Biraz geri gidelim. Kılıcı önden götürelim. Burayı nasıl geçeceğimizi biliyoruz. Şöyle şöyle. Herkes kılıcının fazla uzun olmasını ister ama işte böyle sorunlara yol açıyor. Olmaz. Bu da tamam. Böyle olursa burada zorlanırım. Bunun heh, önümde olması lazım. Bence geçebilirim ha. Ne dedin o işe? Şimdi böyleyken kendimi kaldırabilip geçebiliyor muyum? Zor. Şimdi şöyle yapacağız. İlk beni bir sola kaldıracaksın. Ama böyle de olmaz. Heh, güzel oldu. Ve kıramıyor muyum ya? Tam kırılabilir bir şeye benziyor. Kıramıyorum. Böyle de olmadı. O zaman ilk kılıcı götüreceğim. Geldim.
Evet. Bak. O az daha oluyordu. İşte bu en uzun kılıcım. Bu, bu landdeki, buradaki en uzun kılıç. En derin kılıç. Çok derin. Aşırı derin. Bu zor. Ama üstesinden gelebilirim. Buna bak. Hop. Çek beni. İşte bu. Kaldıraç skills. Bunun aşağıdan gidemeyeceği çok belli. Yoksa belli değil mi? Aşağıda nasıl bir yol var bakmadım geçen. Belki de aşağıdan gidecek olabilirim. Evet, buradan gidiyorum. Bunun yukarısına gidecek miyim? Diyorum. Beni yukarı çıkar. Buradan düşecek miyim? Sanki daha büyük kılıç gelecek gibi sağdan gideceğim sonra. Ama bakalım. Olmadı. Burası tamam. Buraya değmiyor ki, o kadar uzun değilim. Biraz zor. Nasıl yapacağım ya ben orada? Yani burayı boşuna koymamışlardır. Buraya bir sıkışalım bakalım ne olacak. Aşağıda yükseliyorum. Aşağıda değil de yukarıda yükselmem lazım. Böyle olmaz. Heh. Yanlış yaptım ama. Sonuçta yapabildim.
Hadi. Reach for it mi? Nasıl güçlü bir savaşçı. Hadi bakayım. Tamam, save aldık, sıkıntı yok artık. Hızlı bir ayak hareketi, kılıç hareketi. Olmadı. İyi deneme. Ah be, kafam çarpıyor. Tık. Kılıcı önden mi götüreceğim? Evet. Yoksa yukarı çıkamam. Götür beni. Kıvrak hareketler. Sonunda geldim. Sondur diye tahmin ediyorum. En uzun kılıçla geldim sonuçta. Tık. Congratulations, thanks for playing. You came for me, benim için geldin. Daha da mı uzun vardı? Artık ikinci oyuna. on yedi dakikada bitirildi. Güzel bir oyundu. Daha önce oynadığım hiçbir şeye benzemiyordu. Tebrik ederim.